Merhaba arkadaşlar, ben pedagojikformasyon.net admini ve bugün sizlere sitemizde yeni oluşturduğumuz blog açma yöntemini göstereceğim. Sitemizde blog açma bölümü yaklaşık olarak bir saat itibariyle faaliyete geçmiştir. Blog aç kısmını tıklayarak blogunuzu rahatlıkla açabilirsiniz. Peki blogumuzu nasıl açarız? Öncelikle sitemize üye olmuş olmanız gerekmektedir. Eğer üye olduysanız buradan giriş yaptıktan sonra bekliyoruz. Ve şu anda giriş yapıldı. Giriş yapıldıktan sonra blog aç butonuna tıklayarak gördüğünüz gibi saniyeler içinde bir başka pedagojikformasyon.net siteleri sitesini edinin. Hoş geldiniz diye diyor. Eğer siz kendinize blog açmak istediniz mesela, buraya yazacağınız isim ise şu kısma yazacağınız isim pedagojikformasyon.net başlığının önünde olacaktır. Örneğin ben bir tane deneme başlığı altında yazacağım. Deneme blogu diye sitemin ismini kullanacağım. Gizlilik, teknoloji, arama halka içerisinde görünmesine izin ver. Ben izin vermeyi istiyorum çünkü yazdığım şeylerin Google'da ve diğer arama motorlarında bulunmasını istiyorum. Daha sonra site oluştur kısmına tıklıyoruz. Deneme blogu sitesi sizin diye deneme.pedagojikformasyon.net yeni siteniz, var olan parolanız ile giriş yapabilirsiniz diye. O halde şu sitemize deneme o yeni oluşturulmuş, hemen bakalım sitemize oluşturulan. Görüldüğü üzere deneme.pedagojikformasyon.net olarak oluşturulmuş. Burada şu WordPress şablonu var. WordPress şablonu var. Ne yapıyoruz? Başla deneme bloğu şurada, siteniz şurada yayınlanıyor. Hemen başlangıç kısmına geliyoruz. Eğer profil parolanızı değiştirmek isterseniz yine buradan değiştirebiliyorsunuz. Yazılar. Yazıları şu yazılar kısmına tıklıyoruz. Bunun merhaba dünya diye varsayılan bir yazı var. Bunu düzenle dediğimizde örneğin bunu farklı bir şekilde deneyip hoş geldin, bu sizin ilk yazınız. Bu yazıyı düzenleyin ya da silin, sonra blog dünyasına adım atın diye daha önceden bir yayın yapmışız. Burada Ben merhaba dünyasının kalmasını istiyorum. Buraya da ayrı bir şeyler yazabilirsiniz. Ancak kategori sistemi kurmanız gerekiyor. Yeni kategori ekledim mesela. Deneme kategorisi dedim. Yeni kategori ekle dedim. Buradan etiket ekleyebiliyorsunuz. Deneme blog. Ama birden çok eklerseniz virgül koymayı unutmuyorsunuz. Blog, site gibi ekle diyorum. Ekledim ve güncelle diyorum. Güncelledim. Yazıyı görüntüle. Sitemde yazım güncellenmiş olarak bir cevap geldi. Bu şekilde demiştim. Atın CCC şeklinde. Eğer bu görünüş hoşunuza gitmediyse görünüşünüzü buradan gelip temalardan değiştirmebilme, şurada gördüğünüz herhangi yüklü temalarımızdan seçebilirsiniz. Şu sorucevap.net sitesinin teması, şu da ana sitemizin teması. Bu temaları eğer biraz WordPress bilginiz varsa bunları kullanıp oluşturabilirsiniz. Daha sonra bileşenlerden şuralarda etki şey yapıp ayarlamalar yapabilirsiniz. Burada yine tema ayarları yapabilirsiniz. Menü ayarlarını. Abi ben temayla uğraşmayacağım, benim için yazı yeter diyorsanız tek yapmanız gereken yeni yazılar ve yeni ekle kısmına tıklayıp yeni formasyon hakkında gibi yeni bir yazı yapıp yayınla dediğiniz anda zaten otomatik olarak yayınlayacaktır. Ve yazıyı görüntüle diyoruz ve kendi açtığınız blogunuzda ikinci bir yazınızı yazmış oldunuz. Formasyon hakkında şeklinde. Başlangıç diyelim. Başlangıç şu birinci yazımızdı, şu ikinci yazımızdı. Yani bu şekilde bloğa sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi yine görüntüsünü değiştirebilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Bu şekilde blogumuzu açıp bundan sonra kendi düşüncelerimizi ifade eden yazılarımızı burada yazıp kendinize ait blogunuzda paylaşabiliyorsunuz. Benden şimdilik bu kadar. Hepinize şimdiden iyi bloglamalar.